Devam edecek olsa da yaş haddinden bir emekli söz konusu olsa da bu isimlerle ilk hafta içinde onların da yerine atama sırası bekleyen isimler söz konusu. Hemen bakalım.
Aziz Atatürk, Yüksek Askeri Şura üyeleri olarak bugün bir kez daha zat-ı halinizi ve kahraman şehitlerimizi rahmetle anıyor. iki bin yirmi üç yılı Şura toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Türkiye yakın çevresinde yaşanan çatışmalara ve gerilimlere rağmen bölgesinin cazibe merkezi olmayı sürdürüyor. Milletimize söz verdiğimiz Türkiye yüzyılını inşa etmek, gelecek nesillere daha müreffeh, daha itibarlı ve huzurlu bir ülke teslim etmek için her alanda yoğun bir çabanın içindeyiz. Bu mücadelemizde en büyük güç ve güven kaynağımızı yüksek vazife şuuru, caydırıcılığı ve üstün kabiliyetleriyle milletimizin göz bebeği olan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz oluşturuyor. Bugünkü şura toplantımızda alacağımız kararlarla inşallah ordumuzun gücüne güç katacağız. Ruhun şad olsun.
Tören bitmiştir Sayın Cumhurbaşkanım. Arz ederim.
Sağ olun.
Sol!